Kalecide kalıyor. Bu arada eski açıkta bir grup taraftar üstlerini çıkarttılar. Fenerbahçeliler, Fenerbahçeli taraftarlar İnönü Stadında değerli izleyiciler. Deniz tarafındaki kale arkasında şu an bütün stat ona tepki gösteriyor. Formalarını çıkarttılar. Daha doğrusu üzerindeki ne varsa onu çıkarttılar. İşte şu an güvenlik güçleri müdahale ediyor. Bu istihbaratı yaklaşık iki saat önce arkadaşım Deniz Türker sizlere iletmişti. Eski açıkta bir grup taraftar maç başlar başlamaz üstlerini çıkarttı. Ve şu an Beşiktaş İnönü Stadında Beşiktaşlı taraftarlar onlara tepki gösteriyor. Ve çok sayıda çevik kuvvet de o bölgeye sevk edildi. Ümit.